SUSKUNLUĞUMDA gömdüm maziyi. Ne içimde ne iki kelimem arasında arama kendini. Geçen her sensizlik saatlerinde dökülen gözyaşlarımla sildim seni. Önce gözümden, sonra aklımdan, son olarak kalbimden çıkardım resmini. Özlemle yanan gönlümün son nefesleri o gün bitti. Hasretine kaç geceyi yaktım iki kapak arasında. Islak izler bıraktı soğuk acılar zamanın yokluğunda. Son yaprak dökümü adınla dolaştığım sokaklarda. Gözlerinde buhranı yaşayan nefessiz çırpınışların son akşamında. SUSKUNLUĞUMDA eskittim anıları. Gidişinde kaldırdım hepsini bir rafa. Hepsini kaldırdım.